Neyse, sonra başka bir tartışma daha var. Son haberim de bu artık sosyal medyada yürüyen. Bu hep senelerdir tartışılır arkadaşlar. Hesabı kim ödesin? Erkek mi ödesin, kadın mı ödesin? İşte efendim kadın öderse şöyle olur, erkek öderse böyle olur. Yani benim bildiğim gençler arasında hani daha üniversite, lise beraber ödüyorlar. Gördüğüm, bildiğim, duyduğum. Mesela çünkü öğrenci, yani öğrenci dediğiniz daha kendi işi gücü yok. Ailesinden aldığı belli bir parayla geçiniyor. Dolayısıyla kız arkadaşlarıyla genelde ortak ödüyorlar benim gördüğüm. Yani durumu iyiyse tabii ki hani erkek daha çok belki ödemeye çalışıyor ama Buket Aydın biliyorsunuz bu meselelerle kendisi çok anılmıştı. Adil Yıldırım'la bir röportaj yapıyor ve röportajda Adil'den daha çok konuşulacak bir şey söylüyor.
Erkek arkadaşım, sevgilim, kocam neyse doğum günü hariç benden çöp bir hediye bile göremez. Doğum günüdür, yılbaşıdır. Alınması gerekeni tabii ki alırım. Onun haricinde yapılan her şeyi de çok yanlış buluyorum. Çünkü ister istemez kendini kullandırma aşamasına kendi kendini getirip sokuyorsun yani. Erkek seni bir yere götürdüyse senin hesabını ödeyecektir. Ya bu erkekliğin doğasından gelir. Şöyle bir şey yok yani ben kadınım ben ödeyeyim falan. Ben kesinlikle böyle bir şey düşünmüyorum. Yani erkek normal arkadaşımın dahil hesabını ödemem, beni yemeğe götürmesin kardeşim. Bana bir yemek ısmarlayamıyorsa zaten benimle aynı statüde, aynı göz bakışı hizasında değildir. Benimle de yemek yemesin çok rica ediyorum.
Noktayı koydu.
Durumu kötü biriyle işte olmaz mısın bilmem ne. Ya bunlar hep yalandır. Davul bile dengi dengine çalar. Herkesin kendisinin bir hayat statüsü var. O hayat statüsüne uygun bireyleri seçerseniz bence o zaman mutlu olabilirsiniz. Kendinizin aşağısında veya kendinizin çok çok üstlerinde birilerinin sizi mutsuz edeceğini düşünüyorum.
FAKİRLER sevgili yapmasın, ölsün, eğit. <chuckles> Fakirsen ya da çok fakir sevgili bulacaksın. Böyle fakirler sevgili yapmasın. Valla emekliler zaten hiç konuşmasın, onlar yaşamasın direkt bu son zamlardan sonra. Şimdi işte bu gelir, bu konu da hep gelir gelir buna takılır. Bak söylüyorum. Şey demiş ki Kenan Sirke, ne oldu eşitliğe diye. Şimdi erkekler de genelde hani eşitlik o zaman siz niye hesabı ödemiyorsunuz tartışmalarına kilitlenir bu olaylar. İşte kadınlar başka bir şey söyler. Valla ben kendim bildim bileli bu tartışmanın şeyi bitmez, tarafları bitmez. İşte parasını veren bana istediğini yapar demeye mi getirmiş diyen var. Abla Maslow hiyerarşisine göre sevgili yapmış, sevgili yapmış ha, diye. Bu bir dakika, senin davul maşallah 2024 model Anchor Woman'lar yozlaşma demiş. Biliyoruz düşünmediğini, kadınlar ödesin, niye erkekler ödüyor, bu erkekler size ne etti diyor. En sevmediğim kadın tipi erkeği kasa olarak görüyor demiş. Şimdi çok kişisel yorumlarınızı yansıtmıyorum arkadaşlar.
Sorsan hepsi feminist demiş. Allah yazdıysa bozsun diyen var. Katılıyorum, haklı diyen de var. Hediye alırsa da erkeğin kredi kartıyla alınır diyen var. Garfield, uzay bilim ben öderim, aşıklar tartışmasın diyen var. Kadınlar bize biraz yükleniyor demiş Altıntaş, Ahmet, Murat Ahmet. Kadın ödeyince çok hoşuma gidiyor demiş Okonoviç. Bu deliliklerden delirdik diyen var. Falan falan. Devlet ödesin diyen de var galiba aramızda. <laughs> Bu daha bir başka boyuttan bakmış bu arkadaş. Valla, evet. Ya bu konuların şeyi yok bana sorarsanız. Bir orta noktası yok. Mesela ben şunu diyen kadın da duydum New York'ta. Kadın o kadar erkeğe şey gözüyle bakıyor ki, yani hani eşitlikçi bir gözden bakıyor ki asla hesabımı bile ödetmem. Yani ben ona mı şey yapacağım, nasıl diyeyim, muhtaç kalacağım veya tenezzül edeceğim. Bu da mesela çok başka bir yerden bakıyor. Doğru. Ya benim burada kimseye doğru yapıyor, yanlış yapıyor deme hakkım yok. Yani her ilişkinin, her durumun kendi dengesi var. Herkes mutluysa, iki taraf da mutluysa bana ne diyebilirim ancak. O yüzden bu işlerin çok doğrusu yok ama tabii Buket Aydın'ın bu konuda konuşuyor olması biraz Twitter'da gündeme yol açmış. Esin Cerit demiş ki, bence yemeğe kim davet ettiyse o ödesin. Bu da bir bakış açısı. Daha eşit bir ilişki ama o komple demiş ki yani ben erkek bir arkadaşımla bile hani sevgilim değil yemeğe çıkıyorsam bence erkek ödemeli diye. Yani bizim kültürümüz biraz daha böyle hani erkeğin ödemesi yönünde. Yanlıştır, doğrudur demiyorum arkadaşlar. Hatta yıllarca dalga geçilir ya, şöyle denir. Hadi Alman hesabı yapalım falan. Hani nedir? <laughs> Herkes kendi ödesin. Hani Alman hesabı dediğimizde böyle tanımlar var. Yani kim dediğim gibi neyse, nasıl mutluysa öyle. Ama bu hep tartışılır, tartışılmaya da devam eder. Yani öyle bir konu. Alman hesabı fazla yok bizde. Hesabı ben öderim kavgası var. O erkekler arasında değil mi daha çok? Bu kafadaysak garson masaya gelip abla ne alır diye erkeğe sorunca bozulmamak gerekir. Yemeğe çıkarsak ben hesabı her zaman öderim diyen var. Bak nasıl eşitlik oluyor, kung fu yap. Seçim dönemi geldi, görgüsüzlük yarışları başladı demektir diyen var. Arkadaşlık ilişkilerinde para muhabbeti olmamalı, samimiyeti ve aşkı, dostluğu bitirir diyen var. Yani çok hassas konular. Yani biraz böyle yani kimsenin birbirini rencide etmemesi ya da suistimal etmemesi gereken meseleler. Ya dediğim gibi her bir şeyin kendi içinde dengesi var. Ama tartışılmış mı? Konu tartışılıyor Twitter'da, öyle söyleyeyim.
Herkesin ilişkisinden beklentisi farklı zaten ama ben kadının hesap ödemesine karşıyım demiş. Bu ilişki şeyleri biliyorsunuz arkadaşlar. İnanılmaz izleniyor YouTube'da. Bu arada şu konuyu söyleyecektim. Bak iyi ki aklıma buradan geldi. Şöyle bir durum var. Şimdi ilişkide işte biri çıkıyor akıl veriyor. Diyor ki işte aman erkeğe şöyle yaparsanız 5 adımda işte size şöyle tapar, böyle aşık olur falan. Öteki diyor ki işte bunu yapıyorsa bırak git Allah belası. <chuckles> Herkes kendi kafasına göre akıl veriyor. Yani bence zaten o akılları alıyorsanız ayvayı yemişsiniz diye düşünüyorum bir yanıyla. Fakat bir yanıyla da şöyle bir durum yok mu ya? Şimdi senelerdir hayatımıza bir kişisel ruhsal gelişim kitapları pompalanıyor ya arkadaşlar. İşte sen çok değerlisin, sen var ya öylesin ki ya senden değerlisi yok ya bu dünyada. Ya sen olmasan dünya olmazmış kabilinden. Hani Tuncay Özkan kafaları <chuckles> gibi düşünün. Belgeselini yaptırdı. Hani işte sen hiçbir şey yapmasan da çok değerlisin. Var olduğun için çok değerlisin. İşte efendim sana uymuyor mu? Çek git. O sana onu mu dedi? Çekmek zorunda değilsin falan diye böyle absürt bir şey yarattılar. İnsanları gazlıya gazlıya bir kuşak artık hiçbir şey yapmıyor, hiçbir şey üretmiyor. Böyle boş boş gezerken çok değerli olduğunu düşünüyor. Hiçbir şey üretmediği halde nasıl bir değer biriktirdiyse kendisini değerli görüyor. TikTok'tan işte oradan buradan yürümeye çalışıyor. Asla zorlanmak istemiyor. Böyle deli manyak bir jenerasyon çıktı. Herkes için konuşmuyorum. İstisnalar var elbette. Benim de gördüğüm, çalıştığım çok kıymetlileri var aralarında. Ama abi bu nedir ya diyeceğiniz TikTok'a girip 5-10 dakika geçirmeniz yeter yani ben size söyleyeyim. Yani böyle bayağı bu kitaplar insanları o kadar zehirledi ki bu anlayışlar, bu işte yaşam koçları. Hasan Can diyor ya dolandırıcısın yani diye, yani yaşam koçuyum falan diyenlere. O kadar zehirledi ki insanları. İnsanlar hiçbir şey yapmak istemiyorlar ve delirdiler bence. Yani ben size öyle söyleyeyim.